Evet. Gene bir cuma. Gene mantar molası. Evet. Ama bu bayağı büyümüş. Yani elimden de anlayabilirsiniz. Hatunum sen şunu kes de ben şuraya bakayım. Altını çevir bakayım, yere koy. Temizliğine göre. Şu güzelliğe bak. Tazecik hem de büyük. Bu yağmurlardan sonra. Al hatunum, devamını bak buldum. Bak burada. Biz acaba çamur var mıdır yok mudur? Kova almadan. Şey sanki kendi tarlamız gibi her hafta geliyoruz, yiyecek kadar alıyoruz, gidiyoruz. Benim bıçağımı alayım ben. Sopamızı da alalım. Şimdi hazır şöyle bir tarayalım ya. O ikinciyi burada mı kestik? Daha önce burada kesmiş miyiz? Bak görüyor musun? Daha önce de kesmiş yani burada. Hep aynı yerlerde. Bıraktıklarımız büyüyor. Bıraktıklarımız büyüyor. Şuna bir bak bakayım Hasan. Yabani mi? Evet. Evet. Bizim bilmediğimiz. Evet. Bir tane daha. Bunu da kesebilirsin. Yalnız mantarlar çok taze. Çok güzel ya. Evet, mantar bahane, oksijen ve doğa şahane arkadaşlar. Bugün de şansımıza havamız gayet güzel, süper. Güneşi görüyorsunuz. Allah Allah herkese nasip etsin. Hatun.
Buralarda bulabiliriz. Biz nerede bıraktık? Buralarda bir yerde bıraktık değil mi?
Hatırlamıyorum.
Orada bıraktık. Yolda. Heh. Bak şimdi hatun. Heh. Burada bak. Şunun üstünü aç. Saklanmış kerata bak ha. Hanım eli şart ya. Tertemiz mantar toplar. Ben kameraman. Şunlara bakalım hatun bakayım. Bak bakayım şurada var mı? Yabani. Şu otların dibine bak.
Hı hı.
Tamam. Ya şey gibi, radar gibi oldum ben. Çevir be. Şu güzelliğe bak. Evet. Şurada da var galiba hatun. Bak bakayım şunun üstünü aç. Var var. Evet, gene yakaladık güzel bir mantar. Evet. Gayet temiz. Daha önce kesmiş miyiz? Yok. Şurada kesmiş miyiz? Evet, bu videonun da sonuna geldik. Molamız bitiyor. Geç kalmamamız lazım. Hanımla beraber süt ve peynir, tereyağı, yumurta alımı için gene köylere devam edeceğiz. Sizlere de sağlıklı günler diliyoruz. Sizlere de bol bereketli mantar avları. Hadi bakalım, hoşça kalın, sağlıkla kalın.